Gelin kızlar.
Melike tarhanaları da çıkar.
Tarhana da var.
Tarhanaları, nohutları hepsini çıkar.
Zeynep.
Zeynep.
Gel, sende de var. Gel sen.
Şu şekilde.
Sen Dur kapatalım şunu.
Tarhanalar. Sen birinde nohut var, tarhanayı tut.
Dur ben de bir şey tutalım.
Nohut var, nohut tamam.
Turşumuzu bile gösterebiliriz. Dur bir dakika.
Bak nohut nohut.
Bir gece yatarken aklıma geldi benim. İlk önce e, kardeşim ve kuzenlerimle irtibata geçtim, bana destek olur musunuz diye. Sonra mahalle grubundaki arkadaşlarımla iletişime geçtim. Yani bu kadar olacağını ümit edemiyorduk aslında başlarken ama çok fazlası geldi. Maddi, manevi zeytinler, bizim kendi üretimimiz zeytinyağlar. Yani çok fazla destek oldu. Çok duygulandıran, hatta size bir olay anlatayım. Ee, kuzenimle dün bir tane asker arkadaşımız, Suriye'deki asker arkadaşımız irtibata geçmiş. Hiç tanımıyoruz kendilerini. Demişler ki depremde yardım topluyor musunuz diye. Bize de İ B A N attık. Bu sabah iki bin lira bize yatırdılar. Yani çok, Allah hiç kimsenin başına vermesin. İnşallah bizim için toplanmaz bir yardım olur yani. Yani biz çiftçiyiz zaten. Herkes bunu bilir. Boyalıca Mahallesi geçimini tarımla şey yapıyor, sürdürüyor. Biz kendi ürettiğimiz zeytinyağlarımız, zeytinlerine, hatta ev yapımı, yapımı turşularımız, salçalarımız da var. Yani bunlardan da hep getirdiler sağ olsunlar. Herkes yani elini cebine attığından ziyade elini mutfağına attı. Mutfakla oldu bunlar.
İzmir yanındayız.